T Y T matematiğe bakınca kafanda şu soru dönüyor. Ben nereden başlayacağım? Netler nasıl artacak? Ya ben gerçekten sıfırdan toparlayabilir miyim? Kesin geç kaldım. İşte bu videoda üç dakikada sana şu an en büyük derdimiz T Y T matematiği nasıl halledebileceğini göstereceğim. Videoyu atlamadan sonuna kadar izle. Çünkü bu videoda artık kafanda belirsizlik kalmayacak. Hangi konudan başlayacağını, hangi kitapları çözeceğini net bir şekilde bileceksin. Yani bu videodan çıkarken elinde tam bir yol haritası olacak. Bu işi bitirmeden önce bir beğeni bırak, abone ol. Çünkü bu kanalda Y K S adına her şeyi teker teker halledeceğiz. Abi ben sıfırdanım diyorsan yapacağın ilk şey çok basit. İlk on iki konuyu halledeceksin. Temel kavramlar, sayı basamakları, mutlak değer, denklem, bunlar olmadan ne probleme girilir ne A Y T'ye geçilir. Tüm matematiğin temelini burada atacağız. Burada taktik şu. Önce konuyu öğren, sonra kolay soruları çöz, sonra da seviyeyi arttır. Bak kardeşim, bu adımı atlamaya kalkanlar var. Sırf geç kalıyorum, diğer konuları geçeyim diye, ama burayı düzgünce halletmezsek ileride problemlerde de A Y T matematikte de çok zorlanırız. O yüzden konuyu hocandan ya da videolarla öğrendikten sonra önce kolay sorularla başlangıcını yap. Sonra orta zor seviye sorularla tüm soru tiplerini kavramaya çalış. Arkadaşlar yorumlarda çok soruyorsunuz. Burada zaman tutmaya takılmayın. İlk amacımız konuyu özümsemek. Zaman tutacağımız evre konuları anladıktan sonra. Şimdi geldik işin en alengirli kısmına. Problemler. T Y T'nin yarısı problemlerden geliyor ve emin ol uzak durulmaması gereken bir konu. Genel herkeste problemlere karşı bir soğukluk görüyorum ama halledildiği takdirde garanti on beş neti cebimize atıyoruz. Ama burada herkesin düştüğü tuzak şu. Konuları bitireyim sonra problemlere başlarım. Bu tamamen yanlış. Problem dediğin zaten ilk on ikinin devamı. Denklem çözdün mü? Onu problemlerde kullanıyorsun. Oranı öğrendin mi? Problemlerde işine yarıyor. O yüzden yapacağın şeyi hocandan hızlıca temel mantığı öğren. Sonra da her gün test çözmeye çalış. Bak burada kural çok net. Problem öğrenilmez, çözülür. Sürekli şekilde yeni sorular görüp soru tiplerini kavraman lazım. Bak cidden günde dört beş de olsa farklı tarzda problem çözersen bir bakmışsın burada netler yavaş yavaş artmaya başlamış. Bu arada ileride problemlerle ilgili sana çok sağlam bir kaynak paylaşacağım. Bunu koçluk verdiğim öğrencilerle kullanıyoruz iki senedir. Tamamen kendim hazırladım ve çok iyi net artışları yaşadık. Bak sana şunu da iddia ediyorum. Ciddi manada yapılmış en iyi problemler içeriği olacak. Bu yüzden senden rica ediyorum. Bu videoyu kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açarsan beni çok mutlu edersin. Ve sana son söyleyeceğim şey de benim kafam matematiğe basmıyor lafını bir kenara bırak. Çünkü sen üzerine düştükten sonra ve bu dediklerimi dinledikten sonra emin ol böyle bir şey kalmayacak. Ve şunu unutma, seni geliştiren kolay yaptığın sorular değil. Onlar temel atmak için. Asıl mevzu yanlış yaptıkların, çözemediklerin, hatta başında yarım saat oturup cebelleştiğin sorular. İşte onların sana kattığı bakış açısı var ya, bize sınavı kazandıracak olan o. Ve bir de tekrar sistemine gelecek olursak en büyük problem şu. Abi on konuyu çalıştım ama ilk beşini unuttum. Burada çözüm çok basit. Yeni konuya geçtiğinde eskisinden bir tane test çöz. Mesela fonksiyonlara geçtin ve köklü sayılarda netler mi düşüyor? Unuttun mu diyorsun? Hemen köklü sayılardan bir kolay, sonra üst seviye testlerden birkaç tane soru çöz. Bunu birkaç gün devam ettir, tekrarını halledersin. Ve yeni konuları öğrenirken bunu düzenli yaparsan eskiler hep diri kalır. Zaten branş denemeleri geçtiğimizde tekrar derdimiz büyük ölçüde bitmiş olacak. Sana üç dakikada çok Bir yol haritası çizdim. Şimdi yapman gereken tek şey kafanı dağıtmadan düzenli bir şekilde dediklerimle ilerlemeye çalışmak. Söylediklerimi uygula ve seninle her videonun yorumlarında buluşup birlikte ilerleyelim. Bu arada videoyu beğenip abone olursan çok mutlu olurum. Burada sene boyu birlikte çalışacağız ve unutma, Y K S iki bin yirmi altı bizim senemiz olacak.